Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte boya kalemlerimi göstereceğim. Hem de kutu olarak. <laughs> Hemen göstereyim sizin için. Ve gördüğünüz gibi çanta, boya kalemi çantası, kırk sekiz tane boya kalemi var. Ama İngilizce, keşke Türkçe olsaydı. Neden İngilizce getirmişler onu anlayamadım. Ve açıyoruz. Bir, yalnız bir telefonu tutmak ve bir de açmak çok zormuş. Ve gördüğünüz gibi bir sürü boya kalemi. Beyaz var, turkuaz var, siyah var, sarı, sarı var, mor, yeşil var, mavi var, koyu mavi var, mor var, gri var. Yani başka ne olsun? Bir sürü var herhalde burada da. Yani bu kadar. Şöyle örnek olarak mesela göstereyim. Ee, nasıl göstereyim? Heh. Evet. Şöyle. Bir ucu kalın. <laughs> Ya tek de sokamıyorum. Neyse. Bir ucu da ince. Bir de iki kalem bana Atesas kalem gönderdiler. Hani böyle boyası çıkmayanlardan var ya, o işte. İki kalem. Biri siyah, biri de beyaz yine. Bunların e, yine çok çoğaltabilirsiniz. Ben kırk sekiz aldım. otuz, normalde otuz sekiz. otuz sekizden kırk sekize daha kaça çıkartabilirsiniz boya kalemlerinden bilmiyorum. Ben kırk sekiz aldım. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Abone olup like atın. Yorum yapmayı da unutmayın. Bütün bildirimleri açmayı da unutmayın. Ve Instagram hesabımı şurada tam yazıyor, görüyorsunuz ki. Görüşürüz. Bye bye.